Eşittir bir apsisli noktada türevi varmış. Türevinin olması için öncelikle bu noktada limitinin olması gerekiyor. Aynı noktada sürekli olması gerekiyor ve aynı noktada sağdan türev ile soldan türevin birbirine eşit olması gerekiyor. Bakıyoruz, x eşittir 1 bizim için kritik nokta. Kritik nokta olduğundan dolayı önce bir limit x1'e soldan giderken fx ve limit x1'e sağdan giderken fx'e bakmamız gerekiyor. Ve bu değerin f1 değerine eşit olması gerekiyor. Bu zaten sürekliliğin tanımıydı. Dolayısıyla 1'e sağdan yaklaştığımızda, yani birden büyük değerlerle yaklaştığımızda alttaki 2x eksi a'yı kullanmamız gerekiyor. X yerine 1 koyduğumuzda 2 çarpı 1 eksi a yapacak. Soldan limite baktığımızda, yani 1'e birden küçük değerlerle yaklaştığımızda, yani üst tarafta yerine koymamız gerekiyor. Bu da b çarpı 1'in karesi artı 4 çarpı 1. F1 değeri de zaten soldan limite eşit olacağı için sadece bu ikisini incelememiz yeterli. Buradan 2 eksi a eşittir b artı 4 yapacak. Yani a'yı bu tarafa attığımızda a artı b, 4'ü de bu tarafa attığımızda 2 eksi 4'ten eksi 2 yapacak. Bu birinci denklemimiz olarak elimizde dursun. Sonra sağdan türev ve soldan türeve bakmamız gerekiyor. Bunun için de hemen bir x birden küçük olduğunda bir türevine bakalım. Yani bx kare artı 4x'in türevini aldığımızda 2'yi başa attık. Yani 2bx artı 4x'in türevi de 4. Aynı şekilde altta da bir yerine koyduğumuzda 2x eksi a'nın türevi sadece 2 olacak. Burada da soldan türev ve sağdan türeve bakalım. Bu ikisinin birbirine eşit olması gerekiyor. Soldan türev dediğimizde, yani x birden küçük iken 2bx artı 4'tü. Yani x yerine 1 koyduğumuzda 2b çarpı 1 artı 4 olacak. Sağdan türevimiz de aşağıdaki, yani 2 olması gerekiyor. Buradan 2b artı 4 eşittir 2. 2b'nin değeri 4'ü karşı tarafa attığımızda eksi 2. Dolayısıyla b'nin değeri eksi 2 bölü 2'den eksi 1 yapacak. B yerine eksi 1 yazdığımızda a artı eksi 1 eşittir eksi 2. Dolayısıyla eksi 1'i karşı tarafa attığımızda eksi 2 artı 1'den a'nın değeri de eksi 1 çıkar.